Ve deniz canlıları hakkında farkındalık yaratmak amacıyla oluşturulan bir eTwinning projesidir. Deniz ekosistemini koruyarak temiz deniz fikrini çevre bilinciyle destekli alışkanlık ve farkındalık haline getirmek denizlerimizin nesiller boyu yaşaması, canlı ve temiz kalması hedefimizdir. Bu hedef yolunda ilerleyerek ilk başta köyümüz ve ilçemiz, ardından ilimiz ve bütün Türkiye'de deniz kirliliği ve deniz canlıları hakkında farkındalık yaratmak amacımızdır. Ee, Türkiye'den Balıkesir Mehmet Şerif Eyimin Ortaokulu, Muğla Milas'tan Semiha Altunkal Ortaokulu, Mersin'den Akdeniz Ortaokulu, İzmir'den sekseninci Yıl Cumhuriyet İlkokulu, Adana'dan Nilüfer Altun Ortaokulu, Hatay'dan Hassa Ortaokulu, Muğla Datça'dan Yılmazlar Ortaokulu, Van'dan Edremit Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Kastamonu'dan İğdir İmam Hatip Ortaokulu yani biz projeye katılım gösteren okullardır. Diğer Romanya, İtalya, Arnavutluk, Ürdün ve Yunanistan'da diğer ülkelerden katılım gösteren okullardır. Ee, Ocak ayında ilk başta okul tanıtım toplantısı gerçekleştirdik. Diğer okulları tanıttık ve kendi okulumuzu tanıttık. Sonra e, grubumuzdaki herkes kendi avatarını oluşturdu ve böylece Pixton'dan avatar sınıfımız oluşmuş oldu. Projeyle ilgili afiş ve logo çalışmalarımızı yaptık. E, deniz ve deniz canlılarının bize çağrıştırdığı kelimeler hakkında WordArt'tan kelime bul çalışmalarımızı yaptık. E, Karadeniz'i, bizim tanıtacağımız deniz Karadeniz olduğu için Karadeniz'i tanıtan trading card çalışmalarımızı yaptık ve her ay gerçekleşen üç Deniz Tanıyoruz Ocak ayı toplantımıza katıldık. Şubat ayında e, Deniz Canlılarını Tanıyoruz toplantısında yumuşakçaları tanıttık. E-Güvenlik Günü etkinlikleri kapsamında önce toplantımıza katıldık, panomuzu oluşturduk ve bununla ilgili bulmacamızı çözdük. Deniz Canlılarını Tanıyoruz hakkında bulmaca çözdük. Mert Gökalp'in yönetmenlik yaptığı, yaptığı İstilacı Türler belgeselini izledik ve bununla ilgili toplantıya katıldık. Mert Gökalp'e sorularımızı yönelttik. Deniz ve deniz canlıları ile alakalı dekupaj çalışmamızı yaptık ve dijital ayak izimizi hesapladık. Son olarak da yine her ay gerçekleşen Üç Deniz Tanıyoruz Şubat ayı toplantımıza katıldık. Mart ayı çalışmalarımızda deniz nesli tükenmekte olan deniz canlıları etkinliği için deniz ineği hakkında fable yazdık. Ee, buna animasyon, bunu animasyon haline getirdik ve ses ekledik. Sonra e, toplantımıza katıldık. Nesli tükenmekte olan deniz canlıları toplantımıza. Bununla ilgili testlerimizi çözdük. Dünya Su Günü ile alakalı kodla boya, kodlama boyama çalışmalarımızı yaptık. yirmi iki Mart Dünya Su Günü toplantımıza katıldık ve e, petrol değil suyu koruyalım sloganıyla resim çizdik. Mikrofon Sende etkinliği kapsamında e, ailemize, esnafımıza, öğretmenlerimize ve öğrenci arkadaşlarımıza bize nesli tükenmekte olan üç tane deniz canlısı sayabilir misiniz sorusunu yönelttik. Bilenlere küçük çikolatalar hediye ettik. Bunun için ilk başta mikrofon tasarladık. Ee, ayraç ve mark dayanışma çalışmalarımızı yaptık. Ayraçlarımız denizler ve deniz canlıları ile ilgiliydi.
Her ay gerçekleşen Üç Denizi Tanıyoruz Mart ayı toplantısına katıldık. Ve son olarak petrol değil suyu koruyalım mottomuzla ortaokul çalışmamızı oluşturduk. Ee, Nisan ayında Denizden Gelen Lezzetler etkinliği kapsamında Elif arkadaşımız evinde hamsi tava yaptı ve bunu videoya aldı. Yaratıcı hikaye için ilk başta arka planımızı oluşturduk. Ardından e, buna ses ve altyazı ekleyerek e, tamam hale getirdik. Ali Macar, e, Nisan, Nisan ayında gerçekleşen Üç Denizi Tanıyoruz toplantısına katıldık. Burada Fatih ve Vahide arkadaşlarımız Ali Macar Reis'i İngilizce ve Türkçe formatlarında tanıttılar. E, TUMEPA konuk katılımcılı toplantımıza katıldık ve e, onlara sorularımızı yönelttik. Nisan ayı etkinliklerimiz de bu kadardı. Projemiz Nisan ayında son buluyor. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Evet.